Kesinlikle onu çok iyi anladım ve buradan ben dokunmuş olmak istedim.
Çok güzel.
Aslında bunu bizlerin dile getirmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü evet, tabii ki gelişen çağa ayak uydurmak durumundayız hepimiz. Bu Reels'ları çekmeniz gerekiyor elbette. Ama bunun sizin de az önce bahsettiğiniz gibi %80'e 20 şeklinde dönüşmüş olması şahsen beni, ben müşteri olarak koltuğunuzda otursam beni rahatsız eder.
Kesinlikle.
Ben ne demek istediğimi daha size anlatmadan, daha benim ne istediğim anlaşılmadan ya da ben anlaşıldığımı hissetmeden hemen işte kameralar, reels'lar bunlara girilirse ben oradan memnun olamayacağımı düşünerek zaten bir kere oturmuş olurum. Bir ön yargı oluşmuş olur bende.
Farkında olan insanların düşünmesi gereken durum bence zaten tam olarak bu.
Kesinlikle. Tabii ki reklamınızı yapmanız gerekiyor. Tabii ki bu videoların paylaşılması gerekiyor. Tabii ki hepimiz buna bakıyoruz referans olarak. Ama orada 2 dakika sizinle kuracağımız bir göz teması veya bize yapacağınız, katacağınız o küçük bir dokunuşla bizi bambaşka bir psikolojiye getirebiliyor olmanız sizin için zaten çekeceğiniz Reels'lardan çok daha büyük bir referans ve reklam olacaktır diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Evet. Tam olarak bu düşüncedeyiz.